Size söylemiştim değil mi? Bu müsabakayı boşuna yaptık. Benim gelinimle kimse boy ölçüşemez. Kendisi çok beceriklidir. Aynı zamanda pişirmeyi benden öğrenmiştir. Yani kimse onu yenemez. Değil mi Suraj? Suraj oğlum, midem biraz bayram etsin. Ye ve hangisi daha iyiymiş söyle. Hadi oğlum, ikisinin de tadına bak. Bunlar sevgili karının yaptığı peynir tatlısı, diğeri de gelinimin yaptığı. Hadi tadına bak. Karının kaybetmesi ve gelinimin kazanması için rüşvet verdiğimi söylemesinler sonra. Burada dedikodu boldur. Hadi ye. Neden? Yüce Tanrım. Gelin kızım. Söylesene, elini ne zaman yaktın? Gelin kızım, neden söylemedin? Elini yakmışsın ve kazanamadın bile. Bu çok üzücü. Hey Suraj, buraya gelsene. En azından eline biraz üfle. Ya da doktora götür. Karının eli çok kötü yanmış. Birkaç gün için ev işi yapmasına izin vermeyin sakın. Şu kocana baksana. Dili tutulmuş gibi. Sanki bir şey olmamış gibi duruyor. Lütfen endişe etme. Hadi git, elini sarsınlar. Buradaki işleri ben hallederim.
Yüce Tanrım. Bu gerçekten tuhaf değil mi? Ha? Karısı kaybetmiş olabilir ama buradan bu şekilde ayrılması hiç doğru değil. Söylesenize neden? Neden bu kadar kızdı?
Bu yaptığı yanlış. Kızmaya hiç hakkı yok. Kaybetmek ve kazanmak hayatın bir parçası.
Hiçbir koca karısını bu halde bırakıp gitmemeli.
Gelin kızım. Lütfen endişe etme. Hadi bizimle gel. Biz seni bırakırız.
Hayır teyze, ben iyiyim. Eve tek başıma dönerim.
Müsabakada kazananlar ödüllerini almak için sahneye gelsin lütfen.
Ah gelin kızım. Ben gidip ödülümüzü alayım, olur mu?
Sen burada ne arıyorsun?
Dilip, seninle konuşmak istiyordum.
Neden? Erkek arkadaşını dışarıda mı bıraktın?
Dilip, hayır hayır. O benim sevgilim değildi. Ayrıca hayatımda hiç kimse yok. Onu sevgilim gibi gösterdim çünkü seni uzak tutmak istedim. Lütfen beni biraz dinle Dilip. Dilip, beni biraz dinle Dilip. Biliyorum, seni gerçekten üzdüm ve yaptığım şey yanlıştı. Ama inan bana, bu benim hatam değildi Dilip. Böyle yaptım çünkü bunu Mina yengem istedi. Sen de biliyorsun, yengem seni küçük kız kardeşiyle evlendirmek istiyor. Yani bu yüzden bana bunları yaptırdı. Yanımdaki çocuk onun dükkanında çalışıyor. O benim sevgilim değil. Tüm aile yalancı gerçekten. Ama ne diyebilirim ki? Bunu yapmaya zorlandım.
Ya sen? Sen bugüne dek bana hep doğruları mı söyledin? Lütfen kirli oyunlarını benim üzerimde deneme. Kim ne demiş, kime demiş, kim yalan ya da doğru söylemiş umurumda bile değil. Neden benim özel hayatıma müdahale ediyorsun? İster bir yalancıyla evlenirim, ister bir yılanla. Neden özel hayatıma burnunu sokuyorsun? Eskiden seni tüm kalbimle seviyordum Çavi. Ama ne yaptın? Beni zorla kendinden uzaklaştırdın. Bu yüzden lütfen artık benden uzak dur.
Buraya uzak durmaya gelmedim. Hayatında yer almaya geldim. Dinle Dilip. İster inan ister inanma. Ama sonunda ne kaybettiğimin farkına vardım. İnan bana. Bunu sonunda anladım. Yavaş yavaş fark ettim. Büyük bir hata yapmışım. Ve doğrusunu istersen ben senden hoşlanmaya başladım Dilip. Ben doğru söylüyorum.
Bunun için çok geç.
Hey, ne yapıyorsun? İşte buradan başla.
Anne, baksana. Bugünlerde başım çok kaşınıyor. Sence bit olabilir mi? Baksana anne.
Hey gelin, orada ne yapıyorsun sen? Dükkandaki sarilerle ilgilisin değil mi? Arada sırada evdekilerle de ilgilen, olur mu? Gel buraya.
Aa, tamam. <laughs>
Hadi gel.
Çabuk ol Çaturi.
Kıpırdama. Otur şuraya.
Buyurun, işte çayınız.
Bugünden sonra çayını çaydanlıkta yapmayacağım. Kazanda demleyeceğim. Sabahtan beri 5. fincanın.
Gerçekten hiç anlamıyorsun. Şans getiriyor. Bir yemek müsabakasına gideceğin zaman en az 5 fincan çay içmen gerekir. Sonrasında kesin kazanırsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.